Bismillahirrahmanirrahim. Bütün isim ve sıfatlarıyla suretler aleminde görünen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Tevrat'ta şöyle yazılıdır. Şaşarım o kimseye ki öleceğini bildiği halde nasıl da ferahlanıp neşelenir. Şaşarım o kimseye ki cehenneme inandığı halde nasıl da gülüp eğlenir. Şaşarım o kimseye ki hesaba çekileceğini bildiği halde nasıl da günah işler. Şaşarım o kimseye ki dünyanın ve içindekilerin fani olduğunu ve yok olacağını bildiği halde nasıl olur da dünyalık peşinde koşar. Bütün din ehlinin vesilesi, yeryüzündekilerin sığınağı, güvencesi, alem dairesinin merkezi noktası, Ademoğullarının ağacının meyvesi, Rabbin sana ihsanda bulunacak ve sen de razı olacaksın. Tuğrasını çeken, o ne yüce sübhandır ki kulunu bir gece götürdü, burakına binen, sonra yakınlaştı da yakınlaştı, makamına varan, aralarındaki mesafe iki yay kadar kaldı yahut daha da yakın, işaretinin sahibi o yüce peygamber, bir gün namaz kılan kimse Rabbi ile gizlice konuşur, görüşür hükmünce, Mescid-i Haram'da namazını kılmış, namazdan sonra yapılan her dua kabul edilir hükmünce duasını etmiş. Ben Ademoğullarının efendisiyim fakat övünmem tahtına kurulmuş. Fakir, fakirlik, dervişlik ve yokluk benim övüncümdür. Yaygısını döşemiş. Adem de ondan sonrakilerde benim bayrağımın altındadır. Minderine oturmuş ve her şeyden önce benim nurum yaratılmıştır. Yastığına yaslanmıştı. Muhacirin ve ensar, onlar ki seher vakitlerinde istiğfar ederler topluluğu, geceleri ibadetle, gündüzleri oruçla geçirenler, o padişahın etrafında halka olmuşlardı. Ebu Bekir-i Sıddık gerçeği tasdik etmede sır incilerini deliyor. Ömer-i Faruk hak ile batılı ayırt ediyor. Hazreti Osman Zinnureyn mezarının karanlığında bir aydınlık yer hazırlıyor. Murtaza Rıza kapısının halkasını çalıyor. Bilal bülbül gibi sesiyle kalk ey Bilal bizi ferahlandır emrine cevap veriyor. Süheyb vefa şarabı kadehini yudumluyor. Selman selamet yolunda yürüyordu. Ben ki Ebu Zer'im, onun yolunda zerre zerre olmuştum. Neşe dilimi açtım da ey bizim Efendimiz, ey yüceler yücesi dedim. Hazreti Musa'nın sayfelerinde ne var ki aşıkların gönlüne ferahlık versin. Özlem çekenlerin gönüllerine eş dost olsun. O çeşit ne var ki o kitapta, o yüceler yücesi, o ölmeyen diri olan Cenab-ı Hakk'ın buyruğuna her şeyin hakikatini anlatmak hokkası üzerindeki sükût kilidini açtı da dedi ki, şaşarım o kula ki iman meydanına ayak basmıştır, Cehennem, cehenneme tabakalarına inanmıştır. Malik ile yardımcılarının seslerini duymuştur. Böyle olduğu halde şu bela potasında, şu belaya uğrayış zindanında nasıl olur da hoşça güler? Ey efendiler efendisi dedim. Faydalanılacak ikinci sözü de buyur. Dedi ki, şaşarım o kula ki aziz ömrünü ihtiyarlatıp ölüme inanmıştır da ona bir azık hazırlamamıştır. Mezardaki sorguya ikrarı vardır fakat cevap hazırlatmamıştır. İş böyleyken nasıl olur da sevinir, neşelenir. Üçüncü kez dedi ki, şaşarım o kula ki yaptığı işlerin, söylediği sözlerin zerre zerre hesaplanacağına artık kim bir zerre ağırlığı hayır yapmışsa onu görecektir ayetine inanmıştır. Adalet terazisine asıldığını bilir. Böyle olduğu halde nasıl olur da olmayacak işlerle oyalanır. Dördüncüsü, şaşarım o kula ki dünyanın vefasızlığını görür, sevdiklerini toprağa verir, Kur'an okuyanlardan herkes ölümü tadacaktır fermanını işitir, duyar. Fakat öyle olduğu halde bu kadar sevgiyle, bu kadar düşkünlükle, bu kadar hırsla dünya malı toplar, ölülerin mezarlarını, kefenlerini gördüğü dostlarının ayrılığını tattığı halde gönlünü mala, mülke ve dünyaya nasıl verir? Dostları kendisinden ayrılış acısını tatmışlardır da o bir gecelik bile olsun o acıyı tatmamıştır. Vuslatın, kavuşmanın kadrini ne bilsin? Derdi görmeyen merhemin kadrini nereden bilecek? Hayır, ey kardeş, çalış, çabala da şu zindandan dışarıya çık. Tövbe ayağını nedamet yoluna bas da bu dünyada her iki alemde senin olsun. Hatta bu sözünde yeri mi? Himmetini bundan da yücelt ki din bineğini daha da hızlı sürersen dünyayı seyretmekten vazgeçersin. Ahireti seyretmeye de göz açamazsın. Sonunda cemali Zülcelal'e kavuşursun. La süpürgesiyle her şeyi süpürür gidersin. Padişah ve şehzade olanın süpürgecisi de olur elbette. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Sözü de dergahı ilahinin has kullarının gözlerinde iki alemi süpürüp temizler. Hangi şey ki seni yoldan çıkarır, küfür olsun, iman olsun birdir. Hangi şey ki seni dosttan alıkoyar, güzel olsun, çirkin olsun birdir. Çeri çöpü süpürmekten başka çare yoktur bu yolda. Belinde kemer ile şehadet yolunun başında bekliyor la. Eğer la insanın göğsünden kopup da hayret yoluna düşerse, işte o zaman uluhiyet yolunda la ile Allah gelsen de Hakk'ın cemalinden başka bir şey görme. Hakk'ın sözünden başka bir şey duyma. Padişahın has kullarının hasları arasına katıl.